Merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Tarık Durgun. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Diyette sık sorulan sorulardan bir tanesi, diyette tatlı olur mu? Tatlı yiyerek zayıflayabilir miyiz? Gibi çok sık sorularla karşılaşıyorum. Bunun üzerine ben de sizlere zayıflatan güzel bir tatlı yapmaya karar verdim. Hemen malzemelerimize geçelim. Malzemeler neler, neler kullanacağız? Tarifimizde 2 su bardağı süt kullanacağız. Yağsız süt, light süt kullanacağız. 10 tane kuru incir kullanacağız. Ve üstünü süslemek için toz tarçınla 4-5 tane de ceviz içi kullanacağız. Ceviz içi omega 3 kaynağı, metabolizmayı hızlandırır. Süt probiyotik, bağırsaklarımızın iyi çalışmasını sağlar. Kuru incir, özellikle kuru incirin çok faydası var. Kansızlığa çok iyi gelir. Hamilelerde süt yapımı için çok iyidir. Diyabeti kontrol altına alır. Aynı zamanda kilo vermeye de çok yardımcıdır. Tarçın da yine metabolizmamızı hızlandırır. Kan şekerinin yükselmesini engelleyerek insülin direncini kırar ve kilo vermemize yardımcıdır. Hemen tarifimizi anlatalım. Nasıl yapacağız tatlımızı? Önce sütümüzü tencereye koyacağız. Sütümüzü ısıtacağız. Ondan sonra sütümüz ısındığı esnada kuru incirlerimizi küçük küçük dilimlere ayıracağız, doğrayacağız. Sonra incirlerimizi sütümüzün içine katarak yumuşamasını bekleyeceğiz. 5 dakika falan bekleyeceğiz yumuşaması için. Yumuşadıktan sonra blender ile kuru incirlerimizi ezeceğiz. Ondan sonra hazırladığımız o karışımı küçük kaselere koyarak fırına koyacağız. Fırında 10-15 dakika kaldıktan, piştikten sonra çıkarıp buzdolabına koyacağız. Buzdolabında da 10-15 dakika soğuduktan sonra üzerini tarçın ve ceviz içiyle süsleyip yemeğe hazır hale getireceğiz. O zaman ne yapalım? Konu tatlı olunca beklemeye gelmez. Hemen başlayalım. Öncelikle sütümüzü tencereye boşaltalım. Isınması için 2 su bardağı süt. Evet, altına yakalım ocağımızın. Ve sütümüz ısınmaya başlasın. Sütümüz ısındığı esnada kuru incirlerimizi küçük küçük dilimlere ayırmak için doğramaya başlayalım. İncir dediğim gibi çok faydası var. Kan şekerimizi dengede tutar, metabolizmamızın iyi çalışmasını sağlar. Aynı zamanda kadınlarda süt yapımı için çok iyidir. Onun için mutlaka günlük hayatımızda da kuru incir tüketmemiz gerekiyor.
Evet, sütümüz ısındı. Biz de bu arada kuru incirlerimizi küçük dilimlere ayırdık. Şimdi kuru incirlerimizi ısınan sütümüzün içine koyup yumuşamasını bekleyeceğiz. 5 dakika yumuşaması için bekleyeceğiz. Bu sırada sütümüzün altını kapatacağız. Sütümüzün altını kapatalım. Sıcak sütte 5 dakika ısınmasını bekleyeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, incirlerimiz sütün içinde yumuşadı. Şimdi blenderla ezeceğiz incirlerimizi. Evet arkadaşlar, incirlerimizi güzelce sütümüzün içinde ezdik. Şimdi porsiyonlamak için kaselere koyacağız tatlımızı. Hanım teyzeler günlerinde bu tatlıyı yapıp misafirlerine rahatlıkla verebilirler. Kilo yapmadan, enerjisi çok az bir tatlı tarifi. Biz bunu 3 kişi yiyeceğiz. 3 porsiyon şeklinde yapacağız. Bu küçük kaselere koyup fırına atacağız birazdan. Tatlımızı kaselere koyduk, porsiyonladık. Şimdi fırına atacağız. 10-15 dakika fırında pişmesini bekleyeceğiz. Evet, tatlımızı şimdi 200 derecede ısınmış fırınımıza koyuyoruz. 10-15 dakika fırında pişmesini bekleyeceğiz. Evet, tatlımız kokusunu salmış mutfağa, mis gibi tatlımız hazır. Şimdi soğuması için çıkaracağız. Evet arkadaşlar, tatlımız soğudu. Dolaptan aldık. Şimdi süslemeye geçeceğiz. Üzerine ceviz ve tarçınla süsleyeceğiz. Bu tatlıyı çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Asla kilo aldırmaz size. Tabi fazla fazla kase kase yemediğiniz müddetçe 5 kase 10 kase. Tatlının içinde un yok, şeker yok, yağ yok. En çok korktuğumuz 3 tane besin. İçinde bunlar yok. İçinde süt var, kuru incir var ve süslemesi için sadece cevizle toz tarçın kullanacağız. Bu şekilde ara öğünlerde de tüketebilirsiniz. Cevizle süslemeye devam edelim. Tatlımızı cevizle süsledik. Şimdi toz tarçın üzerine biraz serpiyoruz. Evet, toz tarçını serptikten sonra müsaadenizle ben bu güzel yağ yakan, kilo aldırmayan tatlıyı afiyetle yiyeceğim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.